Yo, yo, what's good guys? What's up guys? Welcome to my YouTube channel. Selamlar. Bugün fakirlerin ve zenginlerin gittiği restoranları deneyeceğiz. İlk önce fakirlerin gittiği büfeye gideceğiz ya. Oh, that was disgusting. Yani ucuza sushi falan, Japon yemekleri. Onu deneyeceğiz. Süzenle. Açık büfe. Açık büfeye gideceğiz önce. Ondan sonra zenginlerin gittiği pahalı yemekleri deneyeceğiz bir restoranda. Açık büfeye böyle giyinip gideceğiz. Rahat. You know, get the waves, you know, waves right there. What's good? Ondan sonra adam gibi giyineceğiz ve Michelin restorana gideceğiz. Bizim gibi diğer fakirler de gelmiş buraya. Park ettiler arabaya. İki tane ihtiyar çıktı oradan. Bak fakir içeriye bakıyor. Uygun mu diye. Lexus fakiri var burada. Öğlen yemeğe geldik. yirmi bir dolar. Böyle şeyler var. Karides var burada. Yengeç var burada. Şunlara bak ya. Hangisini alalım? Oo, sushi'ler de burada. Acaba bu temiz mi? Sence bu temiz mi ya?
Temizdir ya. İsmi şeymiş. Kiss of Fire. Acılı demek ki o zaman.
İnşallah bu domuz değildir ya.
Yok ya. Şeye benziyor. Yılan balığına falan benziyor.
Burada daha var.
Oo, daha bir sürü.
Oo, ben bunu çok seviyorum. Ben bunu ben bunu.
Onu babam da çok seviyor. Ben, ben sevmiyorum. Bana ekşi geliyor ama.
Bak kaviyer alacağım.
Havyar.
Arkadan alayım. Elimde kaldı ya. Biraz midye de alalım. Nasıl alacağız bunu?
Direkt, direkt alacağım.
Bir tane deneyelim ya. Bir tane midye. Şimdilik bunları yiyeceğiz.
Şu, şundan da alacak mısın? Salyangoz var.
Yok ya. Bunu nasıl yiyeceğiz sonra? Fakirler iki saatten fazla burada kaldığı için sadece iki saat izin veriyorlar. Yani yemeklerinizi bitirin, hemen de gidin. Şimdi de böyle bir şey aldık. Tamam mı?
Ben de böyle bir tabak aldım. Hepsinden ikişer tane aldım burada. Farklı farklı çeşitleri var. İşte bakalım, deneyeceğiz artık. Hangisi güzelse. Gidip başka çeşitler de var. Sonra gider deneriz zaten açık büfe.
Bunu göstereyim. Bu nasıl yeniyor hiç bilmiyorum. Bismillah.
Yengeç mi bu?
Hı hı. Ama nasıl yeniyor bilmiyorum. Hmm. Karides aldık. Fried shrimp.
Oh, where'd you get that from? Ben de alacaktım.
Bilmiyorum.
Göremedim. Güzel değil mi?
Aa, yok. Şimdi midyeye deneyeceğim. İnşallah hasta olmam ya.
Valla bilmiyorum ya. Sanki hasta olacağım gibi geldi bana.
Yok ya, bence çok da bayat durmuyor yani. Yenilebilir de ben tercih etmedim yani.
Şeyi deneyeyim.
Havyar mı?
Sosyete tabağımız.
Yüzün ekşi de sanki güzel değil mi?
Güzel değil yani. Belli bu. Fakirlerin seviyesi bu. Yani o kadar sosyete değil.
Ucuz ucuz havyar.
Ha, ucuz havası, pardon, ucuz havası.
Açık büfede bu kadar oluyor zaten.
O. Enç ya.
Çok mu kötü ya?
Ya sushi'ye geçiyoruz. Yani fakirler, yani pardon, fakir diyorum. Ucuz ya, yani idare eder. Ama hmm, o, o kadar güzel bir şey değil yani. O güzeldi.
İşte çeşidine göre değişiyor bence.
Yeah. Şimdi bunu deneyeyim. Bu da güzel. Birinci tabağımızı bitirdik. Ama şimdi bundan bir yiyeyim de o kötü fakir tadı ağzımdan çıksın. Şimdi steak yiyeceğiz. Beefsteak. Beefsteak'imizi aldık.
Bu domuz değildir değil mi?
No, New York strip steak. Domuz değil bu. Şimdi arkaya geçelim. Bu da şey aldım. Sesame chicken. General Tso chicken. General Tso chicken alacağız şimdi. En sevdiğim. En sevdiğim. Bu kanatlar inanılmaz güzel ya. Bundan iki tane aldım. İkinci tabağımız biftek aldım. Steak New York Strip, General Tso Chicken ve iki tane de chicken wing. İkinci tabağımızı geçtik. General Tso Chicken, iki tane chicken wing, New York Strip Steak. Oh, that was disgusting.
Güzel değil mi?
Çok kötü.
Ciddi misin?
Yeah. Önce steak'le başlayacağım.
Yani burada çatal kaşık var yani, kullanabilirsin.
Tadı valla fena değil. Bir ucuz yemek için he, idare eder. General Tso deneyeceğiz. MasterChef'te izlediğiniz meşhur Çin yemeği. Tabii ki Türkiye'de düzgün yapıyorlar mı? Bence hayır. Ama buraya deneyeyim. Hmm. Bu güzel. Geçiyoruz.
En sevdiğim bu ya. Bu çok en sevdiğim yemek Çin yemeği. Çok güzel ya.
Güzel mi? Ben sevmiyorum çok ya.
Hı hı. Çok güzel bu. That's good. That's some good chicken. Mm. Tastes so good, makes me want to slap your mama. Şimdi yemeğin sonuna geliyoruz. Dessert, uh, tatlı. <clears throat> Küçük bir şey aldım çünkü eğer fazla alsaydım tabakta bitiren yemekler yüzde otuz ekliyorlar. Hadi bismillah. Şimdi yüzde otuz fazla geçirmesinler diye ben zorla kuzenime yediriyorum hepsini. Hadi bitir ya.
Bitirmeye çalışıyorum.
Hadi bitirsene ya. Yok, yoksa yüzde otuz geçecekler bana.
Bitiremiyorum çok fazla. Abi ne oldu? Niye öyle oturuyorsun ya?
Ya çok kötü pis kokuyor ya. Eve gidip duş almak istiyorum ya. İnanılmaz kötü kokuyor. Yemeğimizi yedik. Şimdi zenginlerin yemek yediği yere gideceğiz. Tek gideceğim. Kuzeni eve bırakacağım çünkü paramız yetmeyecek. Çok pahalı orası. Günaydın. Şimdi alışverişe gideceğiz kıyafet almaya. Bu lüks yer izin vermiyor böyle rahat giymeye. Bu restoranda takım elbiseyle gitmek lazım. Ya da böyle gidecektim. Ama kapıdan çevirecekler. İlk defa takım elbise giyeceğim. Çok heyecanlıyım. O kadar da para da harcamak istemiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Hadi birlikte alışverişe gidelim. Midem bulandı ya. Hiç giymedim bunu. Giymek de istemiyorum. Yakışmaz bunlar bana ya. Bunlar hiçbiri bana yakışmaz. Ama yapacak şey yok. Mavi güzel ya. Mavi belki alırım.
No.
Hi, how you doing? I have a question.
No.
So, I need help with the suit section.
Oh, I thought that was Jasmine. Jasmine's not here.
No, Jasmine's not here. Um.
Um,
How you doing? Do you have uh, anybody to help me on the suit section?
Look, she got a name tag right here. That that's her.
How you doing? You work in the suit section?
No.
Excuse me, you work in the suit section?
Yes.
Uh, Bu ne ya? Böyle tip mi olur ya? Olmamış. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim ya. Böyle tip mi olur ya? Ya böyle gitsem daha cool olmaz mı? Böyle daha iyi ya. Rahatladım şimdi ya. Keşke böyle gitsem. dört yüz elli dolar. Bir akşam yemeği için dört yüz elli dolar kıyafet aldık ya. Zengin olmak ne kadar pahalı bir şeymiş ya. Fakir olsak daha iyi ya. Neyse, inşallah güzel geçirir bu akşam. Araba nerede şimdi ya?
Artık yola çıktık. New York'taki üç yıldızlı Michelin restoranı denemeye gidiyoruz. Ve en sonunda Amerikalı zenginler, sosyetelere nasıl yemek yediğini göreceğiz. Ve sonunda artık geldik. Brooklyn Fare Restaurant. Şimdi dışarıdan bakarken çok basit bir şey görünüyor. Ama içeri giriyoruz, daha da şaşırıyoruz. Çünkü burası bir süpermarket. Şimdi bu süpermarketin arkasında bir gizli bir kapı var. Ve bu kapının arkasında bir restoran var. Evet, Amerikalılar böyle hava atmayı seviyorlar. Böyle salaş bir yerde gizli bir kapı olacak. Enteresan insanlar bunun içine gidiyorlar. Ben de bunu sizlere göstereceğim. Ama maalesef bu videoyu çekerken içeridekiler bana izin vermediler video çekmeye. Ondan ben de gizlice video çektim, sanki fotoğraf çekiyorum gibi ve aynı zamanda kendi reaksiyonumu vereceğim. Okay, şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi süpermarketin içinde. İçeri giriyorsun, normal insanlar gidiyor alışveriş falan yapıyor. Deterjan, cips falan, et falan alıyorlar. Sonra en arkada güzel giyinmiş sosyeteler falan, havalı insanlar orada bekliyorlar. Tam böyle bir gizli bir yerde yapmışlar. Güzel bir düşünce, güzel bir konsept. Tam sırayı beklerken tek tek içeri alıyorlar. Ben de bilmiyordum bunu. Ben de arkadan giriyordum. Sonra bir anda adam kapıyı yüzüme kapattı. Biraz utandım orada. Ee, alışık değildik bu tarz yerlere. İçeri gösterirken kendimi çekiyordum. Güzel şık giyinmişim falan. İlk defa hiç alışkın değilim yere. İlk defa bir takım elbise giyiyorum. Daha önce hiç giymedim. İlk Altta polo giydim ama. Arkada bir Hindistanlı adam geçiyor, tamam mı? O yanımda, benim yanımda oturdu. Gerçekten çok cool bir adamdı. Adam kendisi söyledi. Kaliforniya'da yaşıyor ve New York'a geldi sadece bu restoranda denemek için. Aynı zamanda akşamdan sonra bir piyano şeyi var. Oraya gidip piyano dinlemeye geliyor. Yani zenginlik böyle bir şey New York'ta. Gecenin şefi bu. Bu arada anlatayım, bu bir üç yıldızlı Michelin restoranı. Şimdi yemeğe geçelim. İlk yemeğimiz havyar. Şimdi bu havyara bakın ve büfedeki yedim havyar. Fazla bilmiyorum ben havyarlardan falan. Ama tadı inanılmaz güzeldi. Hayatımda yediğim en iyi havyar. Şimdi burada re- rezil oldum ben. Çok rezalet bir şekilde bu yemeği yiyorum. Yani hiç bilmiyorum nasıl ye- yiyeceğimi. Şu alttaki tabak gibi bir şey var o havyarın altında. Ben onu tabak zannettim. Ben zannettim sadece onu ağzımla alacağım, tabağa koyacağım. Sonra bir baktım bu tabağı yiyebilirsiniz. Garibanlar ne anlasın ya. Şimdi ikinci yemeğe gidiyoruz. Bu Wagyu. Ya görünüşü inanılmaz güzel. Çiçek gibi bir şey ya. Ağzına atıyorsun. Uuu, böyle veganlara taş atıyor yani. Biz de çiçek gibiyiz ama etli. İkinci yemeği garson tabağı önüme verince bana şey diyor. Bunu bir adım ağzına atıp ha, gördü, ben uğraşıyordum onu ağzıma alırken. Pardon, öyle demek istemedim. Üçüncü yemeğe gidiyoruz. Deniz tarağı. Deniz tarağı, bak bir sürü deniz tarağı ye- yemişim hayatımda. Hava atmıyorum. Ama Bu gerçekten böyle tereyağı gibi böyle. Çok güzel. Lüks. Ağzıma girdi öyle, yedim bitirdim. Neyse şimdi gene bir hava, havyar çorbası gibi bir şey aldık. Bu da çok güzeldi tadı. Bu arada bunu anlatayım. O Wagyu'da Big Mac tadı vardı. Yani inanılmaz güzeldi. Belki güzeldi benim için çünkü Big Mac tadını aldım. Şimdi beşinci tabağımıza. Sea Urchin bisküvi üzerinde. Bunu nasıl anlatayım? Ben Sea Urchin daha önce yedim bu sushi restoranlarda falan. İnanılmaz kötü bir tadı var. Böyle metal bir tadı var. Hem de her zaman bir tane bir parça veriyorlar. Ben de şaşırdım. Burada toplam sekiz tane parça vermişler. O bisküvinin üzerinde. Ben de dedim ki eğer bunu yesem böyle bir metal bomba ağzıma gelecek böyle. İnanılmaz kötü bir tat gelir diye. Ama size bir şey söyleyeyim mi? İşte burada fark geliyor. O diğer restoranlarda ucuz alırken metalik tadı veriyor. Ama eğer kaliteli alırsan çok böyle tatlı bir tadı var. İnanılmaz güzeldi. Gerçekten yani pahalı olduğunu belli oluyor. Hey, şimdi çorbaya geçiyoruz. Çorbaya pek fazla bir şey söyleyemem. Güzeldi. Gene de o tartarın, Wagyu tartarın tadında Big Mac sosu vardı ya. Bunu da aynı sosu koymuşlar. Güzeldi. Big Mac'i sevdiğimiz için yani tabii ki seveceğiz bunu. Balıktı. Aa, şevşeviydi bu. Çevçevi mi? Birkaç restoranda yedim ben. Araka'da vardı. Ceviche mi diyorsunuz? Yedinci yemeği. Yedinci tabak Chilean Sea Bass. Güzeldi. Sunumu güzeldi. Tadı güzeldi. Tabii ki bizim ustamız İspanyol olduğu için bu tabağı güzel yapar. Son ana yemeğe geçiyoruz. Ördek. <sighs> Çoğu videomuza benim eğer beni çok sıkı takip, takip ediyorsanız, eğer beni sıkı takip ediyorsanız biliyorsunuz ben ördeği çok seviyorum. Ördeğe Araka restoran bir yıldız alan Michelin restoranı denedim. Araka'da affedersiniz çok kötüydü. Yani ya, yapamıyor. Türkiye'de yapamıyorlar. Ve ben New York'ta yaşadığım için New York'ta çok yerde yedim. New York'ta inanılmaz güzel yapıyorlar. On numaraydı. Yani laf atmak istemiyorum. Kimseye kötülemiyorum. Şimdi ye- ana yemekleri bitirdik ve şey geçiyoruz. Tatlı, ilk tatlıda böyle dondurma gibi bir şey vardı. Ağzıma atarken şey tadı geldi, tekila. Onun için bitiremedim. Ve sadece çay içtim. Sonra bu tatlı inanılmaz tatlı. Şunu baksana ya. Ya çok şirin bir şekli var. Böyle pamuk gibi, Pokemon gibi bir şey var ya. Çok tatlı. Bunu eve götürüp yani dolabı koyacaksın yani. Şuna bak ya. Tadı şey böyle buzlu pişmaniye gibiydi. Güzeldi. Sonra böyle bir küçük bir kurabiye verdiler. Yani basit bir şey. Bu pek fazla şey yapmadım. Sonra üç parça daha böyle kurabiye gibi bir şey verdiler. Pek fazla ilgimi çekmedi ama hadi gün bitsin diye you know, çabuk yiyordum bunu. Çünkü üç saat sürdü bu proses. Çok uzun sürdü.
En sonunda böyle donut gibi bir şey veriyorlar. Bu da güzeldi, basit ama yani o kadar önemli bir şey değildi. Ve en sonunda hesabı soruyoruz. Şimdi hesabı alırken ben zannettim iç, içecekler bedavaydı. Ama değilmiş. Gelmeden önce iki yüz dolar deposit verdim. Tasting menu dört yüz otuz dolardı. Toplam beş yüz elli iki dolar oldu. Bunun üzerinde bahşiş bırakıyorum. Bahşiş Amerika ve New York'ta çok önemli bir şey. Hele New York'ta garsonlar için bu tarz yerlerde bırakman lazım. Yani yüz dolar bıraktım. Ama yüz dolar gene de bu yer için çok az. Yani çok pahalı. Doğal halimize geri dönüyoruz. Doğal halimize geri döndük.